Merhaba, ben Karma Astrolog Özlem Somuncu. Hoş geldiniz. Bu videoda size dört Ağustos'ta gerçekleşecek Aslan Yeni Ayı'nı anlatacağım. Aslan Yeni Ayı'nı aslında Ağustos ayında daha önce konuştuk. Nerede Ağustos ayında? Ağustos ayı genel yorumlarda konuştuk. Ardından bu Aslan Yeni Ayı'nın sizi nasıl etkileyeceğini de aslına bakarsak aylık burç yorumlarında konuştuk. Eğer izlemediyseniz lütfen oraya dönüp bir bakın derim. Ama burada da ele alacağız. Ayrıca detaylarıyla ele alacağız ve farklı şeylerde konuşalım istediğim için sizin için bir sürpriz yaptım. Akışta böyle geldi. Bir de Aslan Yeni Ayı ile ilgili tarot açılımı yapalım istedim. Kartlarımı aldım. Şöyle yanımda da diğer kartlarım var. Bakalım akışta ne gelecek, nasıl ilerleyecek. Önce Aslan Yeni Ayı'nı astrolojik açıdan bakalım istiyorum. Ardından da bu astrolojik açıdan gördükten sonra hemen böyle işte tarot açısından bizi neler bekliyor, hikaye yaratmayı seviyoruz ya, oradan görelim istiyorum. Oradan da okuyalım. O yüzden kartlarımı şöyle koydum. Birazdan onlarla da ilgili açılım olacak. Neler beklediğiyle ilgili de konuşacağız. Ama şöyle Aslan Yeni Ayı'na dedim, yani önce bir astrolojik açıdan bakalım. Aslan Yeni Ayı haritamızın dokuzuncu evinde gerçekleşiyor ve Aslan Burcu'nun on iki derece otuz dördüncü dakikasında. on iki derece bize aslında bir şeyin tekrar tekrar edeceğini, yani yenilenme enerjisinin, yani daha önceden deneyimlediğimiz bir şeyin tekrar ele alınması enerjisinin aktif olacağını söylüyor. Hemen bazılarınızın gözünde bir ışıltı görmüş gibiyim diye ekleyeceğim. Neden? Çünkü tabii ki aslan dediğimizde aşk diyoruz, heyecan diyoruz, flört diyoruz. Eğer bu on iki derece olursa özellikle ne yaratabilir? Tabii ki ilişkilerin geri dönüşünü. Zira gökyüzünde Merkür'de Aslan yeni ayında retrosuna hazırlanıyor. Bu noktada da retronun da aslında kişilere özellikle ilişkiler anlamında geri dönüşler sağlayabileceğini söylemem lazım. Ve aynı zamanda Aslan bize sadece flört ilişkiler demiyor elbette, değil mi? Benliğin ortaya konulması, gücün elde edilmesi, yaratıcılığın aktif olması ile ilişkili konuları da söylüyor. Demek ki burada da bazı konularda tekrar edebileceğimiz deneyimlerin içine gireceğiz. Aslan yeni ayı, tabii ki Aslan yeni ayı dediğimizde aslanı tanımayı gerekli kılıyor. O zaman şöyle bir bakalım. Zodyak'ın beşinci burcu, değil mi? Böyle beşinci evimizin yönetici gezegeni olağanda aslına bakarsak her birimizin beşinci evi başka olabilir ama benliğin farkındalığı, diğer taraftan kişinin kendini güçlü bir şekilde ortaya koyabilmesi, istek ve arzularını dile getirebilmesi, ben demesi, benim isteklerim, benim sınırlarım, benim dünyam, benim yarattığım evren diyebilmesi demek. Bu ay aynı zamanda bir kova dolunayı gerçekleşecek. Biz kova dolunayıyla da bu benlik algısını bizlik algısıyla birleştireceğiz. Yani kendimiz dışında dünyada olan insanların farkındalığıyla da ilerleyeceğiz ama Ağustos'a başlarken Aslan yeni ayı önce kendini tanı, sonra biz oluyor, değil mi? Kendini bilmeyen, kendisini güçlü şekilde tanımayan, isteklerini anlamayan, kendisiyle bağlantı kuramayanlar Aslan yeni ayıyla birlikte aslında bununla ilgili fırsatlar elde edebilirler gibi duruyor. Bunun ötesinde tabii ki Aslan yeni ayı çocuklarla da ilişkili.
Dolayısıyla aslında gündemimizde çocuklarımız, çocuk sahibi olmak isteyenler için müjdeli haberler. Diğer taraftan işte, e, aslında kolektif anlamda da çocuklarla ilgili şey, e, enerjiler ve gündemler söz konusu olabilir. Ve beraberinde E, tabii ki sanat ve yaratıcılık. O zaman bu yeni ayda demek ki hepimiz bir sanatçı tarafımızı, yaratıcı tarafımızı da açığa çıkarmaya başladığımız bir süreçte olabiliriz. Aynı anda, aynı zamanda tabii kolektif anlamda sanatçıların çok konuşulduğu, ünlülerin çok konuşulduğu, ses getiren olayların olduğu da bir yeni ay evresi olacak. Zira zaten şu anda bu videoyu izlediğiniz sırada da yeni ay öncesinde yeni ayın enerjilerinizin ne kadar hayatımızın içinde olduğunu da fark edebilirsiniz. Ağustos'ta bunu ben çok öncesinde çekmiştim ama ünlüler e, mutlaka e, ünlülerle ilgili konular mutlaka e, gündemimize gelir diye konuşuruz. Liderlerle ilgili konular yakın bir zamanda biliyorsunuz iki tane tiyatro e, duayenini kaybettik. Kenan Işık ve e, Genco Erkal'ı. Dolayısıyla aslında Aslan yeni ayları maalesef bazen bize böyle üzücü haberleri de verebiliyor. Onları da gündemimize getiriyor. Ki Aslan tiyatroyla da ilişkili olduğu için özellikle bu camiadan böyle bir, her sene bir, bir tane kayıp veriyoruz resmen Temmuz, Ağustos aylarında diyebiliriz. Bazen de onların kayıplardan ziyade sansasyon getiren, e, ses getiren e, o şey tepkileriyle de aslında e, şey, muhatap olabiliyoruz, dinleyebiliyoruz aslına bakarsak. Aslan yeni ayına baktığımızda haritanın ay, ay dokuzuncu evine yerleşmiş durumda ve bir Kayron üçgeni görüyoruz. Yükselende ise Akrep Burcu var ve M C çok dikkat çekici. Venüs yirmi dokuz dereceyle Aslan Burcu'na yerleşmiş durumda. Uzaklaşan açıyla da Uranüs'e kare yapıyor ve hatta bu da yetmiyor. Neptün'le de karmik bir açısı var. Ve daha da önemlisi Merkür Ağustos ayı boyunca zaten retro hareketini yapacak. Merkür de yeni ay esnasında durağan hareketine başlamış oluyor. Biliyorsunuz ki Merkür bir iletişim gezegeni özellikle ve durağan zamanları genellikle retronun da ötesinde bir şeylerin yavaşladığı, bir türlü ilerlemediği, aksaklıkların olduğu, işte genellikle e, zihnimizin çok dalgın olduğu enerjileri işaret eder. Özellikle Merkür tabii Başak Burcu'nda da olunca bu biraz çarpı dört diyebileceğimiz güçlü bir enerjiyle hayatımıza sirayet ediyor. Bu noktada aslında baktığımızda iletişim problemlerine açık olan bir yeni ay evresindeyiz. Ne kadar benliğin güçlü ortaya konulması, eğlence konuları, sanat camiası, çocuklarla ilgili olaylar ve bu alanlarla ilgili Jüpiter destekli bir yeni ayda olduğu için pozitif gelişmeler olacak olsa da beraberinde aslına bakarsak bir noktada da Merkür'ün retrosu, yükselende Akrep Burcu'nu görmemiz tutkunun, manipülasyonun, yanlış anlaşılmaların, egosantrik tavır ve tutumların ortaya çıkmasıyla da ilişkili durumları maalesef getirebilir. Tabii ki Aslan Burcu altınla ilgili, özellikle madeni paralarla ilgili.
O zaman Venüs de parayla ilişkili ve Aslan Burcu'nun Regulus derecesinde yer alınca tabii ki para piyasaları ile ilgili beklenmedik durumların, ani düşüşlerin ve ani yükselmelerin olmasını da bekleyebiliriz. Özellikle altın piyasalarında ciddi bir değişim görülebilir gibi görünüyor. Tabii her birimiz ne demiştik? Kendi hayatımızda bir sahnede gör-, görünme, bir yerde e, parlama arzusu içindeyiz ve şöyle de bakmanızı tavsiye ederim. Sizin haritanızda Aslan Burcu'nu kesen ev neresiyse orada işte parlamaya başlayacaksınız. Orada kendinizi göstermeye başlayacaksınız. Bu noktada da güçlü kendini ifade söz konusu olacak ve ego da beraberinde gelecek gibi görünüyor. Genellikle hemen hatırlatmak istiyorum. Aslan Burcu'ndaki yeni ay ve dolunaylar biz bir akrep ülkesi olduğumuz için bize böyle sert açılar yaptığı için genellikle böyle zorlayıcı açıları gündeme getirebiliyor. Gerek ekonomi açısından gerekse özellikle yer sarsıntıları açısından biliyorsunuz geçtiğimiz yıllarda deneyimlediğimiz en büyük depremler de bu zamanda. Ben genellikle bu enerjinin davet edilmesi taraftarı değilim. Her yeni ay, her aslan yeni ayında, her kova dolunayında böyle bir şey olmadığını zaten siz de gözlemliyorsunuzdur. Başka pek çok konfigürasyonun da olması gerekiyor ve bu alanda gerçekten araştırma yaparak bilgi ve bilimin de ışığında yorum yapmayı daha doğru buluyorum açık söylemek gerekirse. Ama elbette ülkemiz açısından zorlayıcı, özellikle ekonomik anlamda zorlayıcı bazı durumların söz konusu olduğunu zaten görebiliyoruz ve akrep boğa tutulmaları geçtiğimiz yıl bu noktada zaten bunu çok açığa çıkardı ve hali hazırda da devam ettiriyor. Tabii bununla birlikte özellikle Venüs kadınlar, kadın doğum oranları, sanat camiası ile ilişkili, Jüpiter özellikle tabii ki e, politikacılar e, ve dış ticaretle ilişkili. Bu noktada dokuzuncu evde de gerçekleşen yeni ay yeni ticari anlaşmaları ve sözleşmeleri, e, alım ve satımları, bu noktada parasal akışın gelişini de aslında bize haber veriyor gibi görünüyor. Aslan yeni ayı özellikle sağlık açısından tabii kalple ve kalp damar sağlığı ile ilişkili olduğu için bu süreçte sıcak havalarında olduğunun farkında olarak kalp sağlığına biraz dikkat etmekte fayda var. Ve burada tavsiyem özellikle tabii ki kalp dediğimizde nefes meditasyonu devreye giriyor. Doğru med- nefes meditasyonunu yapabilmek de oldukça anlamlı. Bu anlamda işte kalp krizi riskleri vesaire gibi şeyler nedeniyle ağır sporlar yapmamak, çok fazla sıcak enerjiye maruz kalmamak, kendinizi çok yormamak tavsiye edebileceğim şeyler arasında. Yeni ayı aslında zaten biraz böyle Ağustos ayı içerisinde de anlattığım için tekrar oraya bir göz atarsınız diye. Gelin isterseniz şu yeni aya bir tarot açısından bakalım. Birlikte açılımımıza başlayalım.
Herkese yeniden merhaba. Aslan yeni ayı ile karşınızdayım. Zamansız bir zamana niyet ediyorum. Aslan yeni ayı demişsem de ne zaman dinliyorsanız ve ne zaman bu açılıma uyumlanıyorsanız o zamana gelsin. Gördüğünüz gibi bakalım bu yeni ay bize neler getiriyor, ne oluyor, zihnimizde ne var, gündemimizde ne var, yarın neler olabilecekle ilgili karşınızdayım. Bakalım kartlarımız böyle kırmızının enerjisi Aslan yeni ayı kıpır kıpır ateş elementi. Biz de çok harekete geçirebilecek bir yeni ay. Ben de o yüzden kartlarımda böyle kırmızı enerjisi aktif olsun dedim ve geçtim karşınıza. Bakalım ne söylüyor kartlar bize? Kafada ne var? Yarın ne olabilir? Neler düşünüyoruz? Şöyle bir gündemden başlamak istiyorum. Gördüğünüz gibi para altılısı kartı gelmiş. Demek ki özellikle Aslan yeni ayı aslında bize tam da alma <laughs> verme dengesiyle ilgili bir şeyler söylüyor. Aslında para altılısı kartı bu, bu anlamda çok da konuşulmaz. Genellikle adaleti, dengeyi, hakkaniyeti birilerine vermemiz gerektiğiyle ilgili konuları da işaret eder. Burada bence Aslan yeni ayının da genel enerjileri değil mi? Bize hep bunu söyler. Aslan ne yapar? Tabii ki sevdiklerini, tebaasını kollar, çokça verir değil mi? O yüzden bu noktada yeni ay enerjisiyle birlikte içinde bulunduğunuz durumda etrafınızdaki insanları fazlasıyla kolluyor. Fazlasıyla veriyor. Onları yere göğe sığdıramıyor olabilirsiniz. Bu anlamda bu şeyin tabii ki verilmesi çok güzel. Tabii ki sevginin aktarılması güzel, sevdiğinin söylenilmesi güzel, hediyelerin alınması güzel, şahane bir şey. Ama bunun dengesinin sağlanması her zaman çok önemli. Çünkü hemen yanındaki kartta da zaten bize diyor ki bunu veriyorsun ama şeytan kartı gelmiş. Aslında bunun altında başka niyetlerin mi var? Şeytan kartı genellikle biliyorsunuz yani hani daha iyi olmak için, daha güçlü olmak için, daha fazla gücü elde edebilmek için yapabileceğimiz şeyleri de işaret eder. Her şeyi yapma gücüne müktedir olduğumuzu da söyler. Bu da aslında şu an verme noktasında geldiğiniz şeyin altında acaba gücü elde etme isteği mi var, yoksa işte daha iyi olma isteği mi var, yönetme isteği mi var ya da kaz gelecek yerden mi acaba tavuğu esirgemiyorsunuz? Böyle bir düşünceniz mi var? Bu hesabı yaptıracak gibi görünüyor. Şeytan kartı bize geçmiş hanede bunu söylüyor. Biraz hikaye olarak açacağım ama genel enerjilerden gitmek istiyorum. Şu an bazen açılım böyle gider yani. Şu an öyle geldi. Ve süreç içerisinde yeni ay enerjisiyle birlikte aslında yeni bir başlangıç enerjisi de gündeme geliyor ki yeni aylar zaten bize yeni başlangıçlardan bahseder değil mi? Hayatımızda bir evreyi kapatırız, başka bir evreyi açarız ve bunun öncesinde zaten ay şu anda da olduğu gibi siz bu videoyu izlerken ay balzamik fazla ya da bu duygunun içinde de olabilirsiniz. Bir şeyler kapanıyor. Evet kapanıyor. Bu kapanış belirsizlik yaratıyor. Bu belirsizlik keyif kaçırıyor. Ne yapacağınızla ilgili fazlasıyla hesap kitap yapıyorsunuz ve zihniniz hiç susmuyor. Yani zihninizde sürekli bir mücadele, bir koşturma, bunu nasıl yapsam, şunu nasıl koysam, doluyu mu boşalsam, boşu mu doldursam, bir türlü olmayan şeyleri saatlerce, günlerce, gecelerce belki de düşünüyorsunuz gibi görünüyor. Yeni ay evresi ise bize zaten bütün bunların geçici olduğunu ve süreç içerisinde sizin zaten gitmeniz gereken, Sorunları geride bırakmaksa bırakmanız gereken bazı şeyleri sunacağını söylüyor. Şimdi yeni ayı şöyle biraz hikayeleştirmek gerekirse gündemimizde para konusu olabilir gibi görünüyor. Bir kısım için para, maddi konular ve kaynaklar baştan sona ele alınması gerekiyor gibi duruyor. Bununla ilgili daha önceden yapılmış hesaplar, kitaplar, görüşmeler, İş açısından baktığımızda bağlantıya geçtiğimiz şeyler var ve bunu kendi çıkarımıza yapmak için de elimizden gelen her şeyi yapmışız. E, dünya çıkar dünyası diyebilirsiniz. Tabii ki kendi kazancımı güdeceğim diyebilirsiniz ama bunu yaparken mutlaka başkalarının hakkına da gasp etmediğini emin olun. Çünkü bu işin içinde manipülasyon var, bu işin içinde fazla para kazanma isteği var. Kolektif anlamda da insanların hırsı, güç çekişmesi, mücadelesi, bunun da hak getiri, hak yaratan ve yeniden aslında hayatımızda seçimler yaparken negatif enerjileri seçmemize neden olan şeyler olabileceğini de söylüyor. Evet, bunun farkındalığı var, bunun bilgisi var, bunun bilgeliği var. Aslında biliyorsunuz ama bilmek başka, yapmak başka diyorsunuz. İş görüşmesine gittiniz ve kendinize olduğunuzdan daha mükemmel anlatmaya başladınız. İş görüşmesine gittiniz, kendi çıkarlarınız için bir görüşme yaptınız. Okey, tabii ki kendi çıkarlarınız için görüşme yapacaksınız. Ama doğruyu mu söylediniz, yanlışı mı söylediniz? İşin bir bütününde sadece kendi çıkarlarınızı mı güttünüz? Karşı tarafı bu kazıklamak mı? Yani bunun da bilincinde ve farkındalığındasınız. Zihniniz bu anlamda size vicdani bir şeyler de yüklüyor olabilir gibi görünüyor. Ve duygusal anlamda ise bunun aslında sizin yaratım enerjiniz, yeteneğiniz, varoluşunuz, kendinizi güçlü ortaya koyuşunuzla ilgili bir şey olduğunu da düşünüyor olabilirsiniz ki yeni ay enerjisinde yaratım enerjisi zaten çok yüksek değil mi? Sahneleme enerjisi zaten çok yüksek. Bu noktada baktığınızda kendinizi güçlü bir şekilde ifade ederken aslında başkalarının düşünmeden kendi çıkarlarınızı da güderken aslında kendi yaratım enerjinizden de fark etmeden e, çok memnun olup çok gurur duyuyor olabilirsiniz. Yani bu ilişkiler açısından da böyle düşünülebilir. Karşı tarafa müthiş etkilediniz. Cinsel gücünüz çok yüksek. İlgi duyduğunuz erkeği ya da kadın hayatınıza çektiniz. Ve bunu yapabilmenin e, kudretine sahip olmanın enerjisiyle de egonuz tavan yaptı belki de. Fakat zihninizde bir şey ısrarla size diyor ki bak bu doğru olmayabilir. Bu yanlış olabilir. Evet, buna yapabilirsin, buna müktedirsin. Yani gerçekten şeytana da papucunu ters giydirebilirsin. Ama bunun etik ve ahlaki anlamda, vicdani anlamda daha ötesi. Ee, senin hayatında neler yaratabileceğine mutlaka bir bakmalısın diyor. Gündem enerjisinde ise zaten bunu başarabilmiş olmanın e, Verdiği keyifle işte o yaptım, şimdi sıra geldi tebaamı yönetmeye, çok vermeye. Şimdi ben aldım bunu ama bunu da kendim için kullanmıyorum. Adeta bir Robin Hood'luk, başkaları için de kullanıyorum. Veriyorum, dağıtıyorum. Yani örneğin bu eril enerjilerde çok fazla gördüğümüz bir şeydir. Pek çok kadının dikkatini çekebilir, onları etkileyebilir, manipüle edebilir, hayatlarına dahil olabilir. Bunun doğruluğunu ve yanlışlığının bilincinde ve farkında olmasına rağmen sonra o enerjiyle daima yeniden yeni enerjilere dokunma kudretine de sahip olabilir. Bu anlamda siz eğer bir erilseniz aslında bu topladığınız o enerji <laughs> vampirliğiyle de aslında başkalarına tekrar vermeye başladığınızı fark edebilirsiniz. Ve bu sizi bir anlamda böyle ayaklarınızı yerden kesebilir ve keyif verebilir. Oldukça enteresan bir <laughs> açılım geldi gerçekten arkadaşlar. Çok enteresan. Ve veya çalıştınız, e ben alıyorsam da başkaları için alıyorum. E, sonuçta bunu hak ediyor. O kişi bunu hak ediyor ve ben e, ondan alıyorum. Okey, e, ondan kazanıyorum ama ben bunu iyiye kullanıyorum gibi bir kendi adaletinizi sağlama duygusu içine girebilirsiniz ve zihniniz burada da yine susmuyor. Ne yaparsanız yapın ki benim gördüğüm açılımda enteresan bir şey geldi, gündem enerjisi. E, kendi e, hatalarınızı bahaneler buluyor olabilirsiniz. Bu arada bunu sizin karşınızdaki sevgili dostlar insanlar da yapıyor olabilir. Şu an içinde bulunduğunuz durumda insanlar size bunu yaptığı için bu bahanelerle de kendisini savunuyor olabilir. Hani bir film vardı ya, ben böyle Şener Şen'in evet yaptım ama neden yaptım bil hocam falan diyor diye bildiğiniz kendimize, kendi vicdani sorumluluklarımıza bahaneler bulmaya devam ediyoruz. Kızıyoruz, kendimizle mücadele ediyoruz. Bunun yanlışlığının da belki farkındayız ama yapmaya da devam ediyoruz. Veya bunu size yapmaya devam ediyorlar. Böyle de bir enerji olabilir. Siz bu tarafı, bu açılımın ne tarafındasınız? Buna bir bakmanızı tavsiye ederim. Ve bu sizin kalbinizde de gerçekten tamam bu güce müktedirim, eyvallah yapabiliyorum. Ama e, bu doğru mu? Mücadelesini sürdürüyor. Şu gündem enerjisine bir bakar mısınız? Yani ben veriyorum ama kalbim de susmuyor kavga içinde, ne de susmuyor, gördüğünüz gibi zihnim de susmuyor. Ve bu artık hani öyle düşüncede de kalmamış hatta. Kavga, mücadele, çatışma, çekişme, wow falan böyle gerçekten dile de vurmaya başlamış. Bu noktada da işte artık sözlerin de ifadesi, sözlerin de mücadelesi söz konusu. Ama tabii özellikle bu kalben daha tatlı bir çekişme. Ya hınzırlık var bu açılım enerjisinde. İnanılmaz bir hınzırlık. Ya birini beğendiniz, Yeni ayın enerjisi de bana bunu söylüyor. Size ne yaptığının farkındasınız sevgili arkadaşlar. Fakat o kadar hınzır, o kadar hınzır, şeytana pabucunu ters giydirecek. Bu o kadar hoşunuza gidiyor ve müsaade ediyorsunuz ki. Yani etmemeliyim diyorsunuz, farkındasınız ama müsaade ediyorsunuz. Ve yeni ay bize diyor ki bununla birlikte yepyeni bir süreç başlıyor senin için. Burada gerçekleri gör. Bunun sorunlu, senin için yaratabilecek e, fırtınalı evrelerini gör ve fark et. Bu evreyi fark ettikten sonra kendini artık belki de tekrar tekrar deneyimlediğin o malum deneyimden uzaklaştır. Yepyeni bir şeye başla. Diyor ki zira yeni ay pek çok kişinin aslında bu hınzır enerjilerden arınması, kendisini kurtarması ve artık seçimlerini daha doğru bir yerden yapmasını işaret ediyor. Ve bu seçimin de böyle olması, yani evet ben bunun farkındayım fakat bu bana ne kazandırabilir? Gerçek ben kimim? Gerçek bu kişi kim? Gerçek ben bunu seçersem, burada kalmayı seçersem beş yıl sonra nerede olurum? üç ay sonra nerede olurum? Access proseslerini de kullanalım. Nerede olabilirim diyebilirsiniz. E, sorular evren cevabını zaten verir. E, ve ben bunu seçmezsem, başka bir şey seçersem beş yıl sonra, üç ay sonra, dört ay sonra nerede olurum, olabilirim diyebilirsiniz. Çok net bir şekilde seçeceğiniz şey her neyse sizin gerçekten ayaklarınızı yerden kesecek, keyifli hissettirecek, e, sizi dönüştürecek, yepyeni bir şeye başlatacak. Bunu seçebilmek için de, doğru olan şeyi seçebilmek için de yepyeni bir yolculuk. Her durumda seçiyorsunuz ama doğru olan şeyi seçebilmek için de dönüşmeyi, küllerinizden yeniden doğmayı göz önünde almanız gerekiyor. Vallahi enerji böyle geldi. E, bu seçim sizi gerçekten çocuklar gibi hissettirecek. Ve bu arada yeni ay enerjisi zaten Aslan yeni ayı bize çocukla ilgili de bilgi verir. Bir kısım için gerçekten çok keyifli çocuk haberleri getirecek gibi görünüyor. Yeni başlangıcınız çocuk üzerine, çocukla birlikte dönüşüm söz konusu olabilir. Bu dönüşüm kartı. Her durumda yeni başlangıcınız sizi kendinizle yüzleşmeye, karanlık yanlarınızla yüzleşmeye ve bu yüzleşmeyi yaşadıktan sonra doğru seçimler yapmaya götürebilir. En yüksek hayrınıza olsun. Böyle bir açılım geldi. Şu hınzır enerjilerden kurtulmanız dileğiyle. İki tane de kart çektim. Ayrıca birisi e, şaman kartı. Gördüğünüz gibi rüzgarı ehlileştirme çıktı. Bu kartın hani hem daveti var hem işte an, çeşitli anlamları var. Yorumlamak yerine okumayı seviyorum. Çünkü çok güzel anlatılar. Bu arada kartlar şöyle de göstereyim. Hani almayı düşünenler için satılıyor zaten. Bu arada bu bir reklam değildir. Beğeniyorum, tavsiyedir. Şaman kehanet kartları. Gayet keyifli kartlar.
Ee, rüzgarı ehlileştirme kartı, rüzgarı ehlileştirme geldi. Bize diyor ki Özde, arınma seremonilerinde duman dağıtmak için kullanılan tüy, burada size hayatınıza teslim olacağınıza dair yaptığınız kutsal anlaşmayı hatırlatır. Bu sembol, spiritüelliği bilinçli bir şekilde gerekli kılarak tüm yaşamı etkileyen ve canlılık kazandıran daha yüksek varoluş derecelerini kabul ederek yaşamı yüceltmeyi sembolize eder. Harika bir anlamı var. Bütünün hayrına birlikte yaratmak için yüce ruhla bilerek girdiğimiz anlaşmayı hatırlatan bir semboldür. Davet, enerjinizi temizlemenin, anda kalmanın ve nasıl iletişim kurduğunuzun farkında olmanın zamanı geldi. Düşüncelerinizi tutarlı bir hale getirebilmek için bir günlük tutmanın tam zamanı. Belki de evinizde ya da ofisin, ofisinizde hayalleriniz ve istekleriniz hakkında yazabilmek için kutsal bir alan yaratıp tütsü yakmanız gerekir. Yine de rüzgarın ehlileştirilmesi bir sembol olarak ortaya çıktığında yüce ruhu saygıyla ve minnettarlıkla onurlandırma zamanının geldiğini unutmayın diyor kart. Şifası da başkalarıyla ilgili yanlış anlaşılmaları temizlemenin zamanı geldi. Anlaşmazlıklardan sonra mekanın havasını temizleyin ve başkalarının kendi bakış açılarını paylaşmalarına izin verin. Şimdi bir iyi bir dinleyici olmaya davet ediliyorsunuz. Şimdi haklı olma zamanı değil, anlaşılmaktansa anlamanın zamanı. Dilinize sahip olun. Tarafların fikirlerini ifade etmelerine izin verdiğinizde işlerin nasıl çözüldüğüne şaşıracaksınız. Şu hınzır kişiyseniz de, o kişiyle maruz <laughs> kalıyorsanız da, hani muhatap oluyorsunuz da, da bir dinleyin diyor kart. Bir şeyleri gerçekten hani dinleyerek kolektife de katkı sağlayabiliriz. Bir de astrolojide özellikle kullandığımız, çok sevdiğim e, sevgi Alice Yıldırım hocamın da e, katkılarıyla e, astrolojiye kazandırılan ruhsal hayvan rehberi kartı çektim. Biz bunu astrolojide de zaten hay-, yani kullanıyoruz kutsal hayvanımızı. Burada enerjisel olarak e, çok güzel bir kart bize çita gelmiş. Uranüs Boğa ve Yengeç sürecini anlatıyor ki önümüzdeki süreçte Uranüs Boğa, e, Uranüs ve Mars Yengeç, özür diliyorum. Uranüs önce İkizler, ardından Yengeç burcuna iki bin otuzlarda falan geçecek. E, ve yakın bir zamanda da Mars Yengeç burcuna geçecek sevgili dostlar. Şu günlerde gökyüzünde Mars İkizler burcunda, yani mücadele etme şeklimiz, konuşmak, iletişim kurmak, anlatmak üzere ve kelimelerimiz o yüzden adeta bir silah gibi, sivri. Ve burada özellikle Mars Yengec'e geçtiğinde demek ki bizi aylar sonrasına da götürüyor. Burada astrolojik açıdan buraya da gireceğim birazcık.
Orada dilimiz artık savaşmak ve mücadele etmek noktasından daha hassas olmak, daha duygusal olmak, daha empatik olma noktasına gidiyor. Kart bize ne diyor? Zamanı ve kaynakları etkili bir şekilde kullanıyorken görevleri büyük bir hız ve odak ile tamamlama, sıkışan ya da engellenen her şeyi açığa kavuşturma diyor. Demek ki yeni ay enerjisinde sıkışan, engellenen şeyler de aslında Merkür Retro'nun da getirdiği etkiyle birlikte açılacak, genişleyecek, açığa kavuşturulacak. Varsa yanlış anlaşılmalar çözülecek. Çünkü Merkür Retro'larda genellikle sanki hep yanlış anlaşılmalar olurmuş. Her şey çok kötüymüş, çok e kakaymış gibi ilginç bakış açısıyla yaklaşıyoruz. Ama aslında bazı şeyler bize der ki yani e, tam tersi, bu süreçte daha önceden yanlış anladığına inandığın ki burada rüzgar ehlileştirme kartı bize ne dedi? Başkalarını dinleyin dedi, fırsat verin dedi. Yani belki siz yanlış anladınız, belki onlar sizi yanlış anladı. Konuşup bir şeyleri düzeltme imkanı ve fırsatı yaratabilirmiş gibi görünüyor enerji. Bu arada tabii ki Mars Yengeç seyrine bir atıfta da bulunuyor diye bu boşuna gelmemiştir herhalde. Zihnimde oluşan şey şu, özellikle Mars Yengeç burcuna e, bir ay sonra, bir buçuk ay sonra geçecek. Şu an İkizler Burcu'nun daha ilk derecelerinde, neredeyse ortasına, e, Ağustos ayının ortasında gelecek. E, ve bu ne demektir? Aşağı yukarı bir yirmi beş gün daha e, Ağustos'un ortasından Eylül'ün ortasına kadar İkizler Burcu'nda kalacak demek. Demek ki Eylül'ün ortası itibariyle, tutulmaların da başladığı seyir itibariyle Mars Yengeç Burcu'nda ne yapacağız biz? Aslında bugünlerde de sıkışan her şeyi açıklığa kavuşturma fırsatı elde edeceğiz. Bu noktada tabii ki Mars Yengeç Burcu'nda çok hassas, çok kırılgan, alıngan, çoğu zaman pasif agresif tepki göstermemizi işaret edebilir. O sürece kendimizi hazırlayacak baskıyı ruhumuza yapmayalım derim. Açık bırakalım, alanı bırakalım. Sonsuzluk, sonsuz olasılıklarda evrenin sonsuzluklarına sığınıp neler mümkün diyelim. Hani bunun bana hediyeleri neler? Bu içinde yaşadığım sıkışmışlığın, duygunun, e, yorgunluğun e, veya aslına bakarsanız var olan yeteneklerimin bana hediyeleri, mucizeleri ve sihri neler diyebiliriz. Burada Mars Yengeç seyrinde de özellikle yine Mars özellikle Aralık ayında önce Aslan Burcu'nda, ardından, ardından da Yengeç Burcu'nda, yani iki bin yirmi beş yılında Yengeç Burcu'nda seyredecek. Bence şu Aslan yeni ayına bir başka gözle bakalım. Bugünlerde başladığımız şeyler Ocak aylarında, Aralık aylarında bize neler getirecek? Bence bu astrolojik sembolü de alıp kabul edelim. Diliyorum ki güzellikler, sihir ve mucizeler getirmesi için neler mümkün? E, keyifle, sağlıkla güzel bir yeni ay olsun. Her zaman olduğu gibi tabii ki ne yapalım, bu videoların çekilmesini de arzu ediyorsanız ki uzun zamandır tarot açılımları yapmıyordum, okey devam diyorsanız lütfen sevdiklerinize de paylaşın. Yorumlarda da sizi görmek isterim. Duruma göre devam edelim. Sevgiler, görüşmek üzere, hoşça kalın.